Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Hocanız. Bugünkü sorumuz mantık üzerine. Arkadaşımızla beraber bu sorumuzu çözeceğiz. Sorumuzu okuyabilir misiniz hocam?
Merhaba arkadaşlar. Okuyun mantık sorusu. P'nin değili ise Q'nun değili veya R'nin değili ise P denkmiş sıfıra. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır?
Peki hangi durumda sıfır oluyor? Onu biliyor musun?
Aradaki işaret veya veya sıfıra sıfır olduğunda.
Veya, evet. Yani burası sıfır olacak, burası sıfır olacak, denktir. Yani şuradan sıfır gelecek değil mi? Peki.
Evet.
Şuradan P'nin değili ise Q'nun değili ne çıkacakmış? Sıfır çıkacakmış. Peki bu nasıl çıkıyordu? Hatırlıyor musun?
Burada tek durum oluyordu da 1 0 0 oluyordu.
Bunu nasıl ezberledin peki?
100 kuralı olarak.
100 diye değil mi?
Evet.
Bak buradan çıkartabiliriz. P'nin değili neymiş? 1'miş. O zaman P'yi bulabilir miyiz? 0 değil mi?
0 oluyor.
Denktir. Q'nun değili neymiş?
0
0'mış. Q neymiş o zaman?
1
Evet. Şuraya geçelim bak. R'nin değili ise P ne çıkacakmış? 0 çıkacakmış. Yine mantık neydi? 100 değil mi? Burada R'nin değili ne çıktı?
1
1 çıktı. R ne çıkacak o zaman?
0.
Evet. Buradan şıklardan gideceğiz. Artık yapacağımız başka bir şey kalmadı. Devam edelim bak buradan. P neydi? Söyle bana hızlı.
P 0.
Evet. 0 ve Q ne?
Q 1
Cevabı ne bunun?
0 veya mıydı veya?
Veya de 1 olduğunda her zaman 1 çıkıyordu değil mi?
Evet, hatırladım.
Hatırlıyorsun. O zaman cevabımız bu değil, değil mi? Buna geldim. Ancak ve ancak. Şu altına yazabilirim değil mi? P neydi? 0'dı. Ancak ve ancak. R'miz ne? R'miz 0. Ve şöyle parantez yapayım. Q'nun değil ne? Bak burada yazıyor 0. Bunun cevabı ne? Ancak ve ancak da şunu hatırlıyor musun?
Ancak ve ancak hatırlayamadım hocam.
Şöyle bir hatırlatayım.
Hatırladım.
1 olduğu zaman bunun cevabı 1 çıkıyor. 0 ve 0 olduğu zaman yani aynı olduğu durumlarda 1 çıkıyor. Diğer durumlarda 0 çıkıyor.
Ha, hatırladım şimdi.
Yani burada 1 olacak değil mi?
Evet, 1.
1 veya 0. 1 olduğu zaman veya da her zaman ne olacak cevabımız? 1 olacak. Bunu eledim. Buna geldim bak. P'miz neydi? 0 değil mi? 0 veya R'miz ne? R'miz de 0. Ve Q. Q'muz da burada yazdık. Nerede Q'muz? Q'muz burada.
Q'muz 1.
1. Buradan ne çıkacak 0 ve 0'dan?
0.
Şöyle göstereyim. 0 ve 1. Ne çıkacak bunda cevabı? Ve veya olduğunda ne zaman bak.
Bunun da cevabı.
Her zaman veya olduğunda 1 olduğunda her zaman cevabı 1'dir. 0 veya 0'da sadece 0 oluyor. Bunu unutmanı istemiyorum, tamam mı? Bunu da eledim o zaman. En sona mı koyduk acaba ya? <laughs> Aa, hocam sona koydum gibi hissettim.
<laughs> Çıkmıyor hocam bir türlü. Hep 1 1 1.
Buna geldim. P'miz neydi? 0.
P'miz 0.
Q'muz ne? 1. Veya R'nin değili 1.
Buradan bakalım 0 veya 0 ve 1 ne? Burada da bak şunu söyleyeyim sana. 0 olduğu zaman V'de her zaman cevabımız 0 çıkacak. Burada veya var ve 1 var. Artık veya'yı öğrendik değil mi?
0 veya 1.
Yani buranın cevabı 1 çıkacak.
1. Bunlar da çıkmadı.
Aynen. O zaman cevap F.
Hocam ben bu tür sorulara E'den başlıyorum.
<laughs> Değil mi? E'den başlayacaksın bu sorulara. Şimdi P'nin değilini söyle bana.
P'nin değeri 1.
P'nin değili 1 evet. İse R ne?
R 0.
Evet. V. Q ne? Q de 1.
Q1.
Bak burada 10 gördün. Yanına ne yapacaksın?
Yine 100 kuralı.
Hocam 100'ü yapıştırdın.
0.
Burada V 1. Bunun cevabı ne? Bak V'yi gördün. 0'ı gördün.
0 varsa direkt 0.
Artık buraya 0 yapıştır. Zaten sorumuz ne diyordu bak?
0 arıyorduk.
0'dır diyor. Cevabımız Edirne'ymiş. Bence de sen mantıklı bir şey söyledin. Burada sondan başlamak bence çok güzel. Çünkü Adana'ya koysak herkes yapar. Ama sona koyduğumuz zaman hepsini söylemeyeceğim yani.
Bu tarz sorularda Edirne'den başlamak da ama.
<laughs> Bu tarz sorularda Edirne'den başlamak güzel. Bir sonraki sorumuza görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar.